Merhabalar hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. Bu el kritik gitmez hocam diyelim. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Çünkü çok slow var, şu var, bu var. Biz çift çarp almışlar. <laughs> Neyse beni ilgilendirmez hocam. 3 girdik. Bizde de edit var. Tank. Bizim pikimiz de kötü. Onların da çok iyi değil gibi ama bilmiyorum, bakacağız. Şunu bir açayım mı? Açıkmış zaten. Tamam. Her şey güzel. Karşıda Beatrix'te kalkan var. Yani Haya var. Ne kadar mantıklı. Dairot var. Edit var. Bilmiyorum ama. Bas kanka kalkanını. Güzel. Minyonunu kaçırdı mı? Kaçırmış. Helal Dairot. Helal oğlum. Yeni gördüm ben. Harita takibini sevdiğim. Güzel. Bunlar beklediğimiz şeyler. Bu arada bundan sonra kanalı büyütmeye yönelik oynayacağım arkadaşlar. Hiçbir şeyden çekinmeyeceğim abi. Like'ını, like'ını her şeyini hatırlatacağım. Haberiniz olsun. Videonun başına eklerim. Ara ara ortalara da girerim. Bir şeyler yaparım. Hop! Al bunu yakala. Yakaladı şu an bak. Elinde gördün mü? Şimdi güzel. Şimdi kardeşciğim. Çektim bunu, kestik kanka. Ha böyle şansın ya. Kestin onu. Çok iyisin. Oba, Karina mı geldi? Hocam bu çara bir de vuramıyoruz değil mi biz? Aa tüh, büyük farm gitti. Hocam hocam hocam. Gideydin lan. Gerçi Yve zorladı değil mi arkadan? Büyük farmı da kaçırdık. Çok iyi olmadı. Olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar Discord aç, Discord aç, Discord aç, Discord aç, Discord aç diyorsunuz ve ben de sizlere gittim. Bir tane kardeşimiz yardımcı oldu. Pek anlamam, hiç anlamam Discord'dan. Bir sunucu kurdu, bir şeyler yaptı. Sizlere bir Discord hesabı açtık arkadaşlar. Yorumlara bırakacağım linkini. Açıklama kısmında da olacak. Yorumlara bırakmadıysam eğer. Haberiniz olsun. Oradan gelirseniz çok sevinirim. Bir düzenleme yapacağım. Yayınlar yapıyorum TikTok'tan. Onların da belli bir saati ayarlayacağım. Global kasmıyorum ben bu sezon. Güzel. Bu sezon global kasmıyorum. İşte oyuna gireceğim. Hepsini bir düzene sokacağım artık. Bakalım artık büyümeyi oynayacağım ya. Ben video atıyorum. Normal videolar atıp geçiyorum sadece. Hiç ve gelişme yok. Hiçbir şey yok. Olduğum yerde sayıyorum. Bu durum çok canımı sıkıyor. Öyle. Siz de like atarsanız, şimdiden atmadıysanız like atarsanız çok sevinirim. Abone olan arkadaşlar varsa eğer bu videoyu izleyip zili açmalarını bekliyorum ya. Zilleri açın arkadaşlar. Bildirim gelsin. Çünkü global 1'e kastığımız zamanlar böyle bir anda büyüdük, tamam mı? Deli gibi abone geldi falan filan, neyse artık. Ondan sonra bakıyorum adamlara bildirim gitmiyor ki. Adamlar görmüyor ana sayfasında. Sıkıntı oluyor. O yüzden destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Hocam benim bundan Q stacklemem lazım da bu çar. Sıkıntılı bir çar ya. Niye burası 4 hocam? Sen de ölmüş olabilir misin? Güzelsin. Asist alamadık. Dyrroth Reis ne yaptın? Kestin mi onu? Zınk helal sana. Ondan da asist yok. İyi hocam, güzel. Neyse, çok konuştuğumuza göre artık şey yapabiliriz, oynayabiliriz. Bir de böyle girişleri falan bir değişik yapmak istiyorum artık ya. Nerede base atıyorsun? Hocam nerede ki ya? Neyse salla base'i. Hadi bakayım. Hop zınk. Aa, çok doldu canın senin. Ulan çok. Ah be, ah be oğlum. Neyse neyse, sıkıntı yok. Güzel güzel. Böyle bazı yerlere de editler meditler yapacağım artık. Dediğim gibi büyümeye oynamayı düşünüyorum. O yüzden bu videoyu güzel bir like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Güzel. 80 gold'umuzu da hızladık. Uf, bir an atlayacaktım var ya, vuracaktım kafasına. Ne alemdeyiz bu arada biz. XP'miz bir kill almış. Dyrroth 2 kill almış. Bir kere düşmüş. Karina birazcık... Oo, İlham'la beraber kesti Karina'yı. Abi edit'i sevmem ama sıkıntı da bir çar ya. Ulan o kill'i alayım da ittirdim bir de ben o adamı. Kankam kalkanım var. O da kötü oynadı gerçi. <laughs> Ulan Franco helal oğlum. Yardır başkan. Hop yakala sağlarda. Yani bence mantıklı düşündüğümü düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir sezon global kastık. Her sezon global mi kasacağım ben? Bir kere kendimizi ispatladık diye düşünüyorum. Siz de beni anlarsınız zaten. Bu ulti attı zaten. Vuramıyorum ki elemanı. Şöyle atarsam seker belki. Karina Q attığı zaman kendinize vur. Ananı avradın. Ekranda kapatamadım. Onu yeseydim ölürdüm ben. Karina Q attığı zaman kendinize vuruyorsunuz arkadaşlar. ADC oynayanlar bilir zaten. Karşılarına Karina geldiyse eğer dikkat etmişlerdir. Yansıma gibi bir özelliği var. Hani böyle Q'su var. Deadpool gibi sallıyor hocam kılıcını. Kendine sekiyor, sana sekiyor. Sıkıntı yaratıyor. O yüzden sen hasar da vuramıyorsun. Boş beleş oynuyorsun yani Karina'ya karşı. Bir tane ayakkabı büyü direnci alayım. Oraya bence geldim. Güzel. Yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Yine yetişemiyorum. Güzel. Alacağım mı bunu? Al bebeğim. Al bebeğim. Sana çarp mı lazım ya? Sen çarpsız da alırsın onu. Vur oğlum. Bam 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 bam. Aa. <laughs> Kanka pardon lan. Neyse video. Videodayım demiştim zaten. Sıkıntı olmaz. Video uğruna bir jest. Şimdi şuradan bir sürpriz yapabilir miyiz? Nasıl saplanmaz ya?
Hocam sen bana ulti atacaksın da her şeyini de böyle kullanmasaydın iyiydi. Ah, vurdular kafamıza. O ADC'yi niye saplayamadık ya? Çok mu uzaktı o? Şu kulenin... Şu duvarla kulenin ortasında mıydı acaba? Çünkü güzel WQ attım, yetişmedi. O eleman da kalkan almış. Bir de çelik ayaklar falan hasar yemedi benden. Ufak bir süre. Neyse. Biz kötü oynamadık gene. Kaja'yı dodge'lamaya çalıştık. W'sunu bozduk. Bir şeyler yaptık. Bir tane sallayabilirim ya. Zınk olmadı. Eleman flash attı. Yapacak bir şey yok. Zaten kritik kasacaktım ben bu el normalde. Kaja var. Karina var. Bu çarlara vuramıyorum dedim. Kaja bir tutsa zaten öleceğim dedim. O yüzden kalkan gireyim dedim. Çünkü kritik girdiğiniz zaman ilham almanız lazım. Yere mi çekileyim? Çekilelim. Görmezlik basmış. W oto bastım kurtarmak için. Ne olur ne olmaz, riske atmayalım. Bak vuramıyorum mesela şu an. Hasar almıyor ki. Şunun alından çıkalım. Mükemmel bir kayıt atalım. Ona da bayağı bir vurdum. Güzel hasar döşedim ama. Onun avradını. Kim la ölen? Dyrroth'u yok ettiler. Hiç kimse doşlamaya çalışmıyor ki. İnsan bir düşünür bu çocuk ulti atar azıcık sağa sola kayayım diye, hiç umurlarında değil. Şu an vuramıyorum. Şu an vuramıyorum hocam. Yapacak bir şey yok. Şu an gıdıklıyoruz elemanları sadece, gıdık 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 yapıyoruz onlara. Like attınız değil mi? Bundan sonra hatırlatıyorum. Yorumları da yazmışsınız zaten 2 gün önce. Dünkü videonun hafif cızırtılı var diye yorumlarını kapamıştım. Yazmışsınız ondan önceki videoya. Abi hatırlatınca beğeni atıyoruz falan tarzında. Bundan sonra hatırlatıyoruz arkadaşlar. Abone oluyoruz, zili açıyoruz, like atıyoruz, devam ediyoruz. Oradan bir şey çıkmayacak gibi.
Takım arkadaşın katledildi.
Ona da güzel vurdum. Buna vuramıyorum. Karina sıkıntılı bir çar ya. Bir dua çekelim mi? İş yapar da Edit ölme bebeğim.
Takımın bir kule düşmanı katlettin.
Hocam siz hayırdır Lord'a geliyorsunuz ha? Kafanıza vururuz lan. Akıllı olun lan. Kendime has bir şeyler yapasım var ya. Bir edit gördüğünüzde mesela aa bu yakalaydı. Öyle bir şeyler yapasım var. Bunu Global 1'deyken yapmadık. Salaklık yaptık birazcık. Hop. İşte. İnsanlar sonradan anlıyor hatalarını. Yapacak pek bir şey yok. Zınk. Orada kimse yok. Kardeşim.
Yapıyor muyuz bir şeyler? Var mı gelen giden? Yok mu koşu yoluna çekmen? Hop. Abi nasıl oluyor bunlar ya?
Takımın bir katledildi.
Birazcık fazla donmuş olabilir. Kaja gitmiştir de. Nasıl oluyor? Anasını satayım. Ya duvar dibi adamı saplayamıyorum ya. Gerçi duvar dibi değil de menzili yetmiyor hiçbir şekilde. Kafayı yiyeceğim bak. Kaja'da ne var bu kadar? Ben önde değil miyim ya? Bir Ayaz mı yani çocuğu bana kestirmiyor? Mos için gelme kanka, ben çıkıyordum zaten. Orada güzel delay girdi bu arada. Yani tek sizde donmamıştır arkadaşlar. Zın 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 zın.
Takımın bir kule yıktı.
Abi bilmiyorum, şu an hiç vuramıyorum ya. Yani yok etmem lazım ama olmuyor, ne yapayım?
Geri çekil.
O ne öyle? <laughs> Anladım, anladım.
2'de 2.
Anladım.
Düşman katledildi.
Öf. Adam bize bir var mısın, bir yok musun? Var mısın yapmadı daha doğrusu. Direkt yok musun yaptı. Yok, yok olduk ya. Çok öldük oğlum ya. Bir de hep kill kalmıyor, asist kalıyor. Şu skora bak, 4-3-10. Neyse dur bakayım, bir fight'ı toparlarız şimdi. Yakala bunu sevmedi. Yakala memnun değil. Şu an global kaçım acaba? <laughs> Bakmıyorum bile. Ölmedim mi lan? Dım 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 dım. 9 kişi izliyor. Birazcık düşmüşüz demek ki. Olur öyle şeyler. Her sezon canım çık. Geçen sezon 1600 maç atmışım ya sadece Moskov'la. O ne öyle anasını satayım. Hiçbir şey çıkmadı mı oradan? Mid aldık diyebiliriz. Güzel. Şunların mavisini dızlayabiliriz. Ne yapıyorsunuz? Lan ne yapaysınız? Birine vuruyorsa eğer önüne geçeyim dedim ama al bunu. Karşı Jungle'nin biri ölü hocam. Kanka ultin yok, dikkat et. Yo dönmüş lan ayağının ultisi, ne ara? Ya oğlum bu hiç normal vurmuyor ki bana.
Lord ne oldu? Oğlum jungle'ların biri doğuyor, biri ölüyor. Tamam, kestik bunu da.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar.
Güzel.
2'de 2.
Bir candayken doğa bastım. Abi Beatrix güçlü ya Amos'tan. Yapacak bir şey yok. Kesiyor yani. Leo nerede acaba? Ha güzel. Leo oradaymış. Karina da ölü zaten. Aldık bunu ya. Nice hocam. Hop.
Takımın lordu katletti.
Karşı ADC doğa falan aldı mı? Bir base atsam temiz olacak. <clears throat> Ben fullüm. Karşıdaki eleman doğa almamış. Ayakkabıyı satıp doğa alır muhtemelen. Birebir de beni keser. Evet. Evet. Bozuk çar. Bir Yasin pençesi bir tane düz vuruş o taramalıdayken 4 tane mi ne vuruyor ya? 3 mü 4 mü bilmiyorum. O sıkıntı oluyor. Bir vuruyor hayvan gibi canı doluyor falan. Bir şey yapamıyorsun yani. Ayakkabıyı satsak bir şey alamıyoruz. Devam.
Saldır!
Hocam. Ben şöyle bir tane sallayayım mı şuraya? Ben şöyle en arkadakinden sektire sektire. Şöyle bir kule fokus yaparsam eğer bitiririm herhalde. Lord'u önde karşılamaları lazım böyle durumlarda. Yoksa tutamazlar. Mos var elimde. Yani Kaja beni tutabilecek çar sadece. Kaja tutamazsa yani Kaja'nın tersine bir pozisyon alırsam kaçarım, uçarım, giderim abi. İki tane vurdum zaten Lord'la beraber. Zınk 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 oyun biter. Global 4'e düşmüşüz. Önemi yok. Ben videodan videoya oynayacağım artık. Evet, bir de yayınlarda oynayacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyleydi. Hoşunuza gittiyse like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, zili açıyorsunuz. Yorum da atıyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.